Benim rahatsızlığım 1996'dan beri tedavi görüyorum. Glivec ilacı kullanıyorum.
Ne rahatsızlığın ne?
Lösemi hastası, kronik lösemi hastasıyım.
Evet.
Babam vefat etti. Benden katkı payı istiyorlar. Ve katkı payını ben 1000 TL olarak ödeyemiyorum.
Hı hı.
Ödeyemediğim için ilaçlarımı alamıyorum. İlaçlarım yok.
Peki sana farklı bir ilaç önerdiler mi?
Muadilini öğrendiler. Onu da kullanamıyorum.
Neden kullanamıyorsun?
Rahatsızlığımdan dolayı tekrar nükseder diye.
Hı hı.
Doktorum da Glivec'i öneriyor. Durumum iyi gittiği için.
İlik nakli yapılamıyor mu?
Daha önceden ilk başlarda yapılması gerekiyordu. 2002'de Glivec çıktıktan sonra hastalığım iyiye gittiği için bu ilaç iyi geldi.
Hı hı.
Bunu önerdiler. Şimdi iyiye gidiyorum.
Yani bu ilacı kullanırsan durumun iyi ama
Evet. Kullanamazsam rahatsızlığım nüksedecek.
anladım. Bu diğer taraftaki şu senin hastanenin verdiği rapor değil mi? Şunu şöyle biraz açar mısın?
Şu, evet.
Şöyle biraz açar.
Bu eczanenin.
Şu kullandığın ilaç bu değil mi?
Evet. Yanaştırayım.
Peki daha önce fark alınıyor muydu senden bu ilaçlarla ilgili?
Bir seneye yakın alınmıyordu. Katkı payı alınmıyordu. Raporumla birlikte alıyordum. Hiç para vermiyordum.
2002 yılından beri kullanıyorsun bu ilacı değil mi?
Evet.
Doktor ne diyor peki?
Doktorum iyiye gittiğini söylüyor.
Hı hı.
Bu Glivec'i kullanacağımı söylüyor. Yani muadilin iyi olmadığını söylüyor. Yani bunu öneriyor bana.
Bunu kullanmanı öneriyor.
Muadilini önermiyor.
Ümit, ne yapılmasını istiyorsun peki?
Benim bu önerim katkı payı kalkmasını istiyorum. Ben alamıyorum. Bir asgari ücretle çalışıyorum. Özel sektörde çalışıyorum. Katkı payının kalkmasını istiyorum. Yetkilerden ilgi bekliyorum.